Ha bir de diyorlar ki mobilde hile var, PUBG bilgisayar versiyonunda hile yok. Oraya giden oluyor ama ha, dikkat et.
O zaman dur şuraya. Bura nasıl?
Oğlum oraya daha çok giden oluyor.
O zaman
Dediğin yere atladım ben ya.
atladım mı?
Öyle de öleceğiz böyle de.
Yok mu?
Belli olmaz ya, burada adam oluyor genelde. Yani kesin vardır da pusudalardır.
Sen lootuna bak kardeşim. Ama ayak sesi çalmadım ben. Kapılar da açık değil.
Ne?
Ayak sesi almadım bir de. Kapılar da açık değil.
Oğlum buralara gelen adamlar var ya öyle bir pusuyor ki aklın durur.
Allah Allah.
Eve bir dalarsın kimse yok diye. 3 seviye yelek buldum.
Ben de.
Pompalıyı bırakmasam mı ya? Bu oyunda pompalı çok işe yarıyor.
Keleş var.
Ya da bırakayım ya, mutant var.
Diğer o bina hala sağlarda.
2 seviye yelek var.
Nerede? Bende de 3 seviye var ya.
Vay, hiç söylemiyorsun da ha.
Oğlum bir tane buldum lan.
Lan bırak.
Belki başka bu herhalde.
Oğlum insan bir tane bile bulsa söyler.
Sen nereleri lootladın oğlum?
Sen nerenin lootçususun?
Sen espri yapmak zorunda mıydın? He?
SKS neredeydi ki?
PKS o Mini'nin yan binasında.
Mini nerede?
Atlattı mı? Uf sen mi kırdın?
Aha.
Onu söylesene. Kırıyorum diye.
Özgür ses aldı mı?
Yemin et.
Vallahi senin sesindeydi değil mi o?
3x var istiyor musun?
Ne?
3x.
Yok ya 3x. Önceden 3x'i seviyordum da şimdi sevmiyorum.
Sercan 6 veya 8 fazlaysa alırım.
Fazla yok ya. Bir tane altı var da.
S var, Scarlet'e var, istiyor musun?
Scar var bende. Sen mi kırdın?
Yok. Ben hiçbir şey kırmadım. Cam sesi mi geldi kırılma?
Oğlum SKS nerede ya?
Kırılma sesi mi geldi?
Ha, ben kırdım ya.
Ben kırmadım.
Oğlum SKS yok.
Orada. Oğlum o binalarda lan. Şu arkadaki iki binada işte. Bulamadın mı?
Yok.
Bak mini var burada. Mini mi istiyorsun SKS mi?
SKS nerede?
Aha burada. Lan gelsene.
Geliyor. Eyvallah karşı yiyeyim.
Hocam buraya kesin gelirler.
Kesin abi %100.
Gel bir tane güzel pusmalık bina var, oraya geçelim.
Neresi?
Bana doğru.
Oğlum ora geride kalıyor ama Özgür. Buraya mı girsek?
İki katlı bir binaya girelim.
İki katlı bu da. Hem de önü açık.
Tamam.
Her yeri görüyor.
Tamam.
Hatta senin SKS verdiğin binaya girelim ya.
Tamam.
O daha güzel. Hangarları falan da kesiyor. Ha çatılı bina var.
Evet abi.
Güzel taktik.
Çatılıya mı girsek?
Çatılı çatısız.
Alanı önümüze attı. Kaşim. Alan önümüzde Kaşim.
Sercan sen yapmasan mı?
Sen yapmasan bari.
Oğlum 6 veya 8 bulamadım ya.
Ha?
6 veya 8 bulamadım.
Bende 6 var.
Ya fazla.
4 var mı sende?
4 var.
Gel değiştirek 6 ile.
Mesela vuramadım bir adam.
Yok lan, ben 4'te kullanırım.
Ya Sercan. Sen de kalsın.
Vallahi la.
Sen kesin nişancı değilsin sen. Sen de kalsın.
Yok oğlum, gel değiştirelim valla.
Sen kesin nişancı değilsin ya.
Ciddi söylüyorum la, ben 4'te kullanırım 6 gibi.
Değil mi?
Nereye?
Alana.
Hangara mı?
Alana alana.
Ha.
Neresiyse alan. Güvenli yer neresi?
Sende yeşil mermi var mı fazla ya?
Vereyim.
Bende 30 tane var.
Vereyim kardeşim. Gel yeşil mermi senin köpeğin olsun.
Ya 30 atsan yeter ya. Gerisini düşmandan alırım. Şey var Özgür. 4x'i.
Oğlum yok ya sen 6x'te vurursun.
Gel oğlum ya. Harbi diyorum, ver 4x'i. Ben kullanırım.
Oğlum ben ölürüm bir de şimdi boşuna gider 6x, hadi gel.
Gel gel. Oğlum bir şey olmaz, gel la.
Gel.
Oğlum ciddi söylüyorum.
Gel Sercan.
Gel.
Ya
Ver 4'ü. Tamam.
bak, güvenli yerden gidelim Sercan, kenardan kenardan. E senin kitin var mı?
2 tane var, lazım mı?
Bende var diyecektim.
Şey, enerji.
7 tane var.
Aa, ama dur sana bir tane kit vereyim Sercan gel. Bende dört tane var.
Kalsın ha, alırım sonra.
Tamam sonra sana bizi yaşatacaklar mı?
Ya ölürsek zaten ikimiz ölürüz ya.
Sercan dur bekle. Gel oğlum bir tane attım boşa gitmesin.
Nerede?
Gel. Al.
Eyvallah karşı.
Bandaj var mı?
Bandaj 20 tane var.
Aa, sen benden iyisin. Oğlum tamam çok girdik.
Yok lan.
Biraz bekleyelim.
<laughs> Çok girdik.
Heh, burada pusalım. Hiç farkında değiliz ha. Lafa daldık.
Ama şu an iyi gidiyoruz. Hiç adam görmedik. Aha.
Sercan motor
Gördün mü?
arkalayacak gibi bizi.
Nereye gidiyor? Buraya geliyor lan.
Bizi arkalayacak da.
Oğlum var ya tarasak tarardık ha.
Şöyle ya gitsin oğlum başkası öldürsün.
Bizden bulmasın belasını. <laughs>
Başkası öldürsün oğlum biz niye vuruyoruz?
Ben yere yatmasam sıkardım ama yerde yakalayamadım motorun hızını.
Arap biz niye sıkıyoruz ya? Başkası sıksın.
Oğlum onlarda ne loot vardır var ya.
Loot ihtiyacımız mı var?
Harbi ha, 3 seviye zırhlar falan. İyi lootlandık. Gel gidelim Özgür, alan attı.
Neresi güven?
Düşünsene bizi bekliyorlarmış ileride.
Nereden gidelim?
İşaretlediğim yere doğru gidelim.
Ama bu sağdan gitmek daha mantıklı sanki Sercan.
Nerede? Ha şurada.
Sağdan böyle. Ha?
Ora ama düzlük, düzlük bir yer orası.
Oradan gelen o.
Açıkta kalacağız.
Ama o zaman gel bu dağdan gidelim. Gel gel.
Şu dağa gidersek daha iyi. O dediğin bölgeyi biliyorum çünkü çok düz boş bir bölge. Tepeden görünüyor.
Ha, yok.
Buralara bile girmişler lan hep. Hala adam olabilir.
Uf,
Özgür böyle gel. Alanın sınırında diğer alanı bekleriz ya.
gel. Keseriz etrafı. Biz yine bayağı bir sonlara kalıyoruz ya Sercan.
Yalnız var ya bedava oyunun verdiği kıyafeti kullanan bir biz varız ha. <laughs> Değil mi? Ben hiç görmedim.
Ben de.
Sercan çok girmeyelim. Uçta bekleyelim.
Ama tepeye çıkalım ya, bizi tepeden vurmasınlar.
Keselim abi biraz millet birini öldürsün bak onu.
Şu kuleye girelim mi? Binaya.
Ha?
Şu binaya girelim mi?
Bombalarlar bizi ama.
Oğlum yaklaştırmayız ki.
Tamam hadi. Adam tarıyor. Neyse.
Görebiliyor musun birilerini?
Ahmet işareti var ya alt atmaya çalışsana abi.
Senle aynı yerde durmuyorum bomba atarlarsa diye.
Gerek yok. Ha, ben öleyim he.
Ondan değil oğlum.
Beni vur.
<laughs> Ben banlanayım ha. Ha ben harbi ben banlanayım diye dedin sanmıştım ha o zaman.
Geldi. Ben çünkü hile kullanmıyorum ya. Bir de kullanamıyorum zaten.
Bak şu Prison diye bir yer var ya haritada.
Aha.
Oradan koşanlar olacak alana doğru. Bayağı olacak. Kesin görünür burada.
Sen görebiliyor musun?
Yani o koşu yolunu görüyorum.
Sercan bir yürüme.
Aa, tepeden biri sıkıyor.
Tam senin baktığın yerde. Ha. Kesin şu karşıdaki kırmızılık yerde bir yer var. E birileri var. 160 var ya.
Girsek mi alana işaretlediğim yere doğru yavaş yavaş? Ha?
Bir çıkalım.
20 saniye var.
Ama böyle arkalıya arkalıya Sercan.
Burada çok açıkmış lan.
Sercan bir kişi vurmadan son 8'e kaldık ha.
Vallahi lan. Bir kişi görmeden. <laughs> Bir motorları gördük.
Soru gördük.
Gel bura güzel Özgür. Sen arkaya bak. Ben öne bak. <laughs> Lan nasıl oyun oynuyoruz ya? Çirkef PUBG oynamak.
Ölüm pususu.
Dur Sercan şu gelen gelen var mı diye bakıyorum artık.
Aha.
Var mı gelen? Buggy sesi aldım ben.
Aynen. 300 yönü.
Tam yanımızda.
Harbi şurada durdu lan resmen.
Bir koşsa var ya ne tararız yanımızdan geçse değil mi?
Geçebilir ha. Kalkıp tararız, adam korkar. Oğlum 3 kişi kaldı lan. Özgür 3 kişi.
Aha yanımızda. Sağımızda kalkma sakın.
Aha. Bomba attı. Hile.
Beni kaldırabilir misin? Hile şerefsiz.
Hile ya. Nereden biliyor bizim burada olduğumuzu? Raporlu Özgür. İzle bir de komple.
Hiç görmeden.
Adam zaten %100 hileydi. Bir de hani öylesine bomba atarsın ya belki burada biri vardır diye.
Hı hı. Aha.
Adam öyle atmadı yani. İlk önce silahla nişan aldı tahtalara.
Aha.
Sonra bomba attı.
Aha.
Ondan sonra nişan almaya devam etti böyle. Sen bayıldın, bana doğru bakıyor falan.
Tabii. Şerefsiz. Çıkalım ya PUBG'den.
Ha?
Çıkalım PUBG'den.
Çıkalım ya. Hileden sarmıyor PUBG.
Warzone mu?
Ha bir de diyorlar ki mobilde hile var. PUBG bilgisayar versiyonunda hile yok. Al işte.
Adam var lan.
Valla burada mobilden daha çok var. Hem de burada daha iyi. Mesela oyuncuları atıyorum 100 kişiden 80'i hile değil ya. Bir sürü leş yapıyorsun. Lanet olsun ya.
Ya sona kalanlar hep hile ya hakikaten.
Hile ya.
Tabii şimdi böyle görerek vuruyorsun. Zevki nerede? Heyecan nerede? Vallahi anlamıyorum.
Ben zaten sona kalanları bilerek izliyorum vallahi. Hani şey bildireyim de raporlayayım belki banlanırlar diye. Neyse Özgür şeye girelim ya, Warzone.
Tamam.
Hadi çıkıyorum.